Merhaba arkadaşlar, bugün kart açacağız.
Evet.
Kardeşiminki bunlar. Ben göstereceğim ama sen göster. Bunlar. Benimkiler bunlar.
Kendi kendime. Sen bunların arkasındaki futbolcular.
Bak. Bilmiyorum, bunlar sayılmıyor. Hadi ilk önce Umut aç. O Brawl Stars'tan başladım. Bu arada bakkaldan aldım bunu.
Ha, o yukarıdaki.
Yok, yukarıdaki değil, uzaktaki. Çok uzaktı. 100 yıllık. Ne çıkacak? Üçlü galiba. Oy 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 oy! Edgar!
Oo, havuz hemen iyi mi?
Oho! Çok iyi. Edgar ve Dynamike.
Dynamite.
Oğlum Edgar çıktı. <laughs> Aç. Hangisini istiyorsan. Abdülkerim mi yoksa bilmediğim kişi mi? Bilmediğim kişi.
Bende de mi aynı?
Evet. Bende ikili Kenan Yıldız var. Sui. Ama dışındaki sayılmıyor. Hadi hadi. Bak buradan. Heh. Hoppala cuppala Mehmet kafası.
Zaten.
Uy bu kim?
Aa, burada Ronaldo var.
Şimdi. İsmail. Kral Cesar. Oy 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 oy. Dubravka. Başka ne çıktı? Nerede? Başka ne çıktı? Ha, buradaymış. Sesko. Hologramlı Cesar Azpilicueta. Bir de bir tane Dubravka ve Şeşko. Bu kim, bu kim, bu kim? Bastoni! Of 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 of. Bir tane Sallai.
Bana niye o kadar anladın?
Sallai bir de Florenzi.
Bunun hologramlısından
Sıra bende. Ah.
Allah'ım sana.
Ben ilk önce Brawl Stars'lardan başlayacağım.
Ben
İlk önce hangisinden başlayayım? Hangi Brawl Stars?
Bul.
Tamam. Siyah olandan başlayayım.
Bende niye siyah yok? Tabii.
Bilmiyorum ki.
Bana siyah.
Bir tane siyah vardı zaten. Bu eski seri, bu en yenisi senin açtın. Bismillah. Nito bul!
Bunu ben sana
Umut, Umut ama ben bak bakın bul Nita Şivi.
Nitan. Nitan abi.
Nitan.
Nitan.
<laughs> Şimdi sıra ben.
Aslında bunlar çok kolay ayrılıyor.
Evet ya. Böyle kolay ayrılın. Lu. Lu. Çok iyi.
Sana bundan al.
Lan. Ana! Messi.
Messi mi?
Messi, Messi.
Messi.
Messi. İlk önce Kenan Yıldızlar.
Benim diğer kartım.
Oley!
Kartıma
Kjaer.
Kartıma.
Simon Kjaer. Hologramdan bu.
Sende miydi bu?
Bonucci! <laughs> Leonardo Bonucci çıktı. Bonucci ve bu kim?
Adala.
Kjaer. O senin, senin.
Buna, bu da.
Evet, senin. Ve en son kartımızı açıyoruz. Bye. Aa! Messi! Hologramlı Messi!
Aa. Ya, burası keşke benim olsaydı.
<laughs> Hologramlı Messi. Kenan Yıldız'ın şansı. Carvajal!
Carvajal.
Pickford.
Toda
Oğlum, hologramlı Messi. Oğlum, hem Bonucci hem hologramlı Leon Messi. Oğlum, çok iyi lan.
Ben de niye üç tane var ama?
Öyle abi.
Ben bile istiyorum ama.
Ve teşekkür canım kardeşim. Seni çok severim. Umut olmaz. Bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay. Ben olmadı. Galiba Messi bitecekmiş. Messi!